Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, şık görünen bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle safran sarısı bir ipini seçtim. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim buna göre 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 7 ve 7'nin katları artı yine 5 tane de ilmek. Şimdi ben modelim için hazırlığımı yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelim için hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelim için ilmeklerimi yaptım ve lastik uygulaması yapmadım. Sizler eğer uygun görürseniz lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben modeli lastik yapmadan yaptım. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi şöyle lastik olmadığı için örerek aldım. Önümde 3 tane ilmeğim var. Onları düz olarak ayrı ayrı örüyorum. Burada bir ilmek şişimin başına arttırdım. 2 tane ilmeğimi birlikte batıp sola doğru bir kesim yapıp ilmeğimi aldım. Tekrar önümdeki 2 tane ilmeği de soldan batıp sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmeğimi aldım ve bir ilmek arttırdım. Burada eski ilmek sayıma geldim. Tekrar arada 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Yine bir ilmek şişimin başına arttırdım. 2 tane ilmeğimi birlikte batıp sola doğru bir kesim yaptım. Tekrar önümdeki 2 ilmeği birlikte batıp sağa doğru bir kesim yaptım ve bir ilmek şişimin başına arttırdım. Geriye kalan 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Buraya dikkat edelim lütfen. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak 1, 2, 3 ve arttırdığım ilmekle birlikte 4 tane ördüm. Önümde 2 tane ilmeğim var. Önce soldaki ilmeği, yani ikinci ilmeği tersten ördüm. Sonra da öndeki ilmeği bir tane tersten ördüm. Devam ediyorum ters olarak 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Önümde yine 2 tane ilmek var. Önce soldaki, yani ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra da öndeki ilmeği ters örüyorum.
Geriye kalan ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. 3, 4 tane. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada düz olarak 3 tane ilmeğimi örüyorum. Şimdi önümde yine 4 tane ilmeğim var. Bunların 2 tanesinin şöyle yönünü düzeltiyorum sola bakacak şekilde. İkisi de birden soldan girip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Şimdi bu ortada 2 tane ilmeğimi arttıracağım ama ilmeğimi şu şekilde saracağım arkadaşlar. Yani bakın içten dışarıya doğru, içten dışarıya doğru. Çünkü bu arkada bunu öreceğiz. Tekrar kalan 2 ilmeğimi de sola doğru birlikte batıp bir kesim yaptım. Arada 3 tane düz örüyorum. Tekrar önümdeki 4 tane ilmeği şekillendireceğim. Önümdeki 2 tane ilmeğin yönlerini sola bakacak şekilde düzelttim. İkisi de birden soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. 2 tane ilmeğimi bu şekilde arttırdım. Geriye kalan 2 ilmeğimi de sola doğru bir kesim yaptım. Geriye kalan 3 tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Dördüncü ve son sıradayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka bir işlem yapmayacağım. Ve bu arttırdığım iki ilmeğe geldim. Birinci ilmeği ters aldım. Hemen bunu da bu şekilde ördüm arkadaşlar. Şöyle ördüm. Devam ediyorum ters örmeye. Sıra iki kere arttırdığım ilmeğe gelene kadar iki kere arttırdığım ilmeğe geldim. Bir ters ördüm. Bakın buradan bu şekilde batıyorum. Yani buradan batıyorum ve bunu ters alıyorum. Devam ediyorum. Sıra boyunca arka yüzde tüm ilmeklerimi bu şekilde ters ördüm. Ve modeli bir kez kurdum. İkinci kez kuracağım acemi arkadaşlarım için. Şimdi modelimi bir kez kurduğumda bu şekilde görünüyor. Ama bu model ilerledikçe kendisini gösterdiği için bir kere daha kuracağım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. Yine önümde 4 tane ilmeğim var. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte batıp sola doğru bir kesim yaptım. Sonrasında ilmeklerimi düzelttim. 2 ilmeğimi, onları da soldan sağa doğru batarak sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek arttırdım. Böylece eski ilmeklerimi elde ettim. Arada 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum.
Tekrar bir ilmek şişimin başına arttırıyorum. Önümdeki iki tane ilmeğimi birlikte batarak sola doğru bir kesim yaptım. Diğer iki tane ilmeğimin de yönlerini düzelttim. İkisine birden soldan girip sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Arada 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 3 ilmeğim ve artırdığım ilmekle birlikte 4 tane ters ördüm. Önümde 2 tane ilmek var. Önce bu soldakini alıyorum. Ters ördüm. Sonra da önündeki ilmeği alıp ters ördüm. Çapraz yapmış oldum burayı. Ters olarak yine 1, 2, 3, 4 arttırdığım ilmekle birlikte 5 tane ters ördüm. Önümdeki 2 tane ilmeğin önce soldakini ters ördüm. Sonra da sağdakini ters ördüm. Ve ters örmeye devam ediyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimin bazılarını, yani şu ortadakilerini çapraz yaparak ters ördüm. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum. Yine 4 tane ilmeğime geldim. Burada 2 tane ilmeğimi düzelttim. Sola bakacak şekilde. İkisini birlikte soldan girip sağa doğru bir kesim yaptım. Ve burada 2 tane ilmeğimi bu şekilde alarak arttırdım. Geriye kalan 2 ilmeğimi de sola doğru bir kesim yaptım. Arada 3 tane düz ilmeğimi düz ördüm. Yine 4 ilmeğime geldim. 2 ilmeğimin yönlerini sola bakacak şekilde düzelttim. İkisini birden soldan girip sağa doğru bir kesim yaptım. Burada 2 tane ilmeğimi bu şekilde arttırdım. Geriye kalan 2 ilmeğimi birlikte batıp sola doğru bir kesim yaptım. Geriye kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. sıra arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Artırdığım ilmeklere kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Artırdığım yerde geldim. Bir tane ters ördüm. Bakın ilmeğim böyle kaldı. Bunu da bu önündekine, yani şuna batarak ters örüyorum. Bu şekilde ters örmeye devam ediyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Arttırdığım ilmeğe gelene kadar artırdığım ilmekle yine bir tane ters ördüm. Şu şekilde kaldı ilmeğim. Şöyle batıp bunu da ters ördüm.
Ve diğer ilmeklerimi normal ters örmeye devam ediyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Şimdi arkadaşlar modeli iki kez kurmuş oldum bu şekilde. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada durdurun. Anladığınız ilmekleri örün. Sonra tekrar videoyu oynatın. Anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada durdurun. İlmeklerinizi örün. Bu şekilde modeli devam ettirin lütfen. Evet, dediğim gibi modeli iki kez kurdum. Daha büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor. Modelimin gördüğünüz gibi arada şöyle zincirleme ilerleyen ajurlu güzel bir modeli var. Burada da kanalları var. Çok tatlı, çok güzel bir model. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bluzlar örebilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerine de uygundur. Erkek bebeklerinizde de kullanabilirsiniz. Kız bebeklerinizde, çocuklarınızda, bütün modellerde kullanabileceğiniz çok tatlı, çok güzel bir model. Dediğim gibi siz isterseniz buraya lastik uygulayabilirsiniz. Ben gösterme amaçlı ve böyle de kaldırdığı için de lastik yapmadım. Dediğim gibi siz yapmak isterseniz, uygun görürseniz yaparsınız. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli destekler. Kanalımızın ilerleyebilmesi için, daha çok kişiye ulaşabilmesi için sizin bu ücretsiz desteklerinize ihtiyacımız var. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.